Tarihi düğmeli evlerin genelinde bir restorasyon var. Şu anda eski dokusu korunmuş, yenilenmiş.
Tarihi düğmeli evler korumaya alındı. Antalya'nın Akseki ve İbradı ilçeleri 300 yıllık geçmişe sahip düğmeli evler olarak da adlandırılan yapılarıyla meşhur.
Düğmeli evler bizim tarihi evlerimizdir. Dedelerimizden, dedelerimizden kalma salmaması için bağlantılar var ya. Onları da bağlantıya düğme deniliyor.
Evlerin inşası sırasında iskele olarak kullanılması için ahşap kısımlar dışarıda bırakılmış.
Tarihi düğmeli evlerin en büyük özelliklerinden biri de saklı dolapların olması. İşte o dolaplardan birkaç tanesi. Hemen açtığımız zaman da bizi saklı bir şekilde bekleyen dolabın içinde lavabo karşılıyor. Yine diğer tarafında da kıyafet koymak için de yine bir yüklük ve dolap mevcut.
Çıkıntıların düğmeye benzetilmesi nedeniyle de yapılar düğmeli ev olarak adlandırıldı.
Zamanında özellikle depreme dayanıklı olması için kenarları büyük taşlarla döşenmiş, ortası tamamen yığma taş olarak yapılmış.
Yapılar turistler ve fotoğraf tutkunlarının uğrak noktaları arasında yer alıyor. 500 yıllık köyde düğmeli evlerin çoğu restore edildi. Mahalle sakinleri evlerinin bir odasını misafire ayırıyor.
Burada yazları 38-40 dereceye kadar hava sıcaklığı yükselmesine rağmen evinize girdiğiniz zaman sanki böyle içeride klima çalışıyormuşçasına güzel bir hava oluyor.